Le championnat il vient de commencer. Là, on travaille dur avec Kayserispor. On a eu des difficultés ensemble les deux dernières années, pas de transfert, tout ça. Et là, on commence une nouvelle étape. Et alhamdoulilah, les choses se passent bien pour Kayserispor et pour moi aussi.
Bildiğiniz üzere sezona yeni başladık. İyi bir şekilde de çalıştık bu süreçte. Ama bunun dışında şunu da söylemek isterim ki geçen senelerden devam eden bir transfer yasağımız vardı. Şükürler olsun ki bu transfer yasağı kalktı. Yeni arkadaşlarımız, yeni oyuncularımız geldi. Ve hedeflerimiz doğrultusunda ilerlemeye devam ediyoruz. Şu an için iyi bir durumdayız. Bu şekilde devam etmek istiyoruz.
Regarde, ça fait plaisir, mais c'est trop tôt. On ne peut pas faire une comparaison parce que Icardi, c'est un grand joueur. Et nous, on est là, on travaille dur et on espère qu'on va faire quelque chose d'important avant tout pour Kayserispor et après pour nous-mêmes, Inch'Allah.
Tabii ki şu an ligin çok erken bir aşamasındayız. Bunlardan bahsetmek için biraz erken olduğunu düşünüyorum. Bildiğiniz üzere Icardi çok iyi bir oyuncu. Şu an için bunları çok düşünmemekle birlikte Kayserispor'un hedefleri doğrultusunda nasıl daha iyi olabiliriz bunu düşünüyoruz. Umut ederim ki her şey bizim adımıza, Kayserispor adına bu şekilde devam eder.
Et ça fait plaisir, ça fait plaisir parce que comme une équipe comme Kayserispor, alhamdoulilah, je suis devenu le meilleur buteur et ça reste pas ici, on va continuer, Inch'Allah, on va travailler dur pour amener Kayserispor au plus haut possible.
Tabii ki Kayserispor gibi önemli bir camianın en fazla gol atan yabancı oyuncusu olmak benim adıma çok mutluluk verici bir şey. Çok keyifli bir durum. Bunun için Allah'a şükrediyorum her zaman. Ama iş burada bitmiyor. Hedeflerimiz var ve bu hedefleri doğrultusunda takımımızı en iyi şekilde temsil etmek, Kayserispor hak ettiği ligde en iyi pozisyona getirmek istiyoruz.
Il y a eu un nouveau entraîneur, mais je crois que l'idée de Kayserispor, du directeur sportif et du président, c'est d'aller toujours avec un même concept. Donc l'entraîneur, il Il poursuit le travail, Inch'Allah, que c'était passé avant. Il y a des nouveaux joueurs. J'espère, Inch'Allah, que les nouveaux joueurs, ils vont aider l'équipe et ils vont donner quelque chose d'important pour que Kayserispor rejoigne ses objectifs, Inch'Allah.
Tabii ki yeni transferlerimizle birlikte takım halinde daha kuvvetlendik. Bunun dışında da bildiğiniz üzere bir hoca değişikliği oldu. Yeni bir hocamız var artık. Ama ben hani bu olaya şöyle bakıyorum. Başkanımız ve sportif direktörümüzün kafasında zaten bazı fikirler vardı. Oyunsal anlamda da. Bu doğrultuda bir seçim yaptıklarını düşünüyorum. Takıma çok fazla katkısı olacağını umut ediyorum. Biz de oyuncular olarak en iyi performansımızı göstererek Kayserispor'u daha yukarı pozisyonlara getirmek amacındayız.
Şöyle biraz açacağım ben.
Moi, je crois toujours que je suis sénégalais et donc toujours il y a une opportunité pour aller en équipe nationale. Je suis là, je fais les performances. Il y a un entraîneur qui choisit selon sa tactique, selon ses objectifs, selon qu'est-ce qu'il a besoin. Nous, si on nous appelle, on est toujours là pour mouiller le maillot du Sénégal. Sinon, on est concentré sur notre club Kayserispor.
Tabii ki bir Senegalli olarak, bir Senegal vatandaşı olarak milli takımda oynamak, orada olabilmek benim için büyük bir anlam teşkil ediyor. Ama oyuncu olarak bizim üzerimize düşen performansımızı göstermek, elimizden gelenin en iyisini yapmak. Çünkü orada da bir antrenör var, bir oyun anlayışı var ve bu oyun anlayışı doğrultusunda oyuncu seçimlerini yapıyor. Dolayısıyla biz hocanın seçimi ne olursa olsun buna saygı duymamız lazım. Eğer seçilirsek de Senegal milli takımı forması altında terimizin son damlasına kadar savaşacağız.